Ya kardeşim ne var benim üstümde başımda anlamıyorum ki. Tutturdunuz üst baş üst baş.
Ben de onu diyorum işte. Bir şey yok üstünde. Şeklini şemalini düzeltmemiz lazım. Eğer böyle otele gidersek polisler seni anında tutuklarlar. Hiç aynaya bakmıyorsun galiba.
Tufan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdem.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Bu arkadaşı yeniden.
Yeniden giydireceğiz.
Arkadaş dağdan dün geldi herhalde. <laughs>
Hı, evet.
Evet. 90'lar. Dizi polisi.
Şşş. Hayırdır?
Yani çıkar ki giydireyim.
Muratçım, çıkarsana. Vedalaş artık şununla.
Tamam ben kendim çıkartırım.
Hadi başlayalım.
Bitti mi? Gidiyor muyuz?
Evet gidiyoruz ama bir işimiz daha var.
Ne işimiz var?
Beyefendinin eski kıyafetleri ne yapacağız?
Yakın.
Bana bak. Sakın öyle bir şey yapayım deme ha. İhtiyacı olan birine var.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun ablacığım?
Muratçım bıraksana.
Yok artık.
Manikür yapacak bırak. İşimiz var biliyorsun. Vay vay vay. Birader sen neymişsin ya? Tamamdır. Hadi gidelim.